Abi Birevim ilk baştaki hissettirdiği şey güven. Çalışan müdürünüzden tutun personelinize kadar hepsi o güveni veriyor, o samimiyeti veriyor. İkinci bir husus çalışma koşulları, çalışma prensipleri hakikaten çok güzel. Aradığımızda anında dönüyorlar, anında dönüş yapıyorlar. Bazı aylarda sıkıştığımız aylar oldu. Taksit atlatma noktasında bayağı bir yardımcı oldular. Daha önce başvurmuş olduğumuz buna benzer faizsiz firmalar vardı. Problemi çok yaşadık onlarda. Yani sıkıştığımız zaman çok fazla bu konuda bize yardımcı olmuyorlardı. Ama Birevim sağ olsun her konuda bize o desteği verdi. Zamandan çok çok önce teslim etti. Ben de ondan dolayı bulunduğum her ortamda tüm arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Yani araba almak isteyen, ev almak isteyen arkadaşlar oluyor. Bana soruyorlar. Ben diyorum abi sonuna kadar güvenebilirsiniz. Bir arabam sayesinde bir araba sahibi oldum. Araba almak isteyenlere araba, ev almak isteyenlere de ev almaları noktasında %100 tavsiyede bulunuyorum onlara.